Herkese merhaba. Kardeşim Resul ile bugüne kadar olan bütün TikTok videolarımızı birleştirdik. İyi seyirler.
Anne! Baba!
Niye ağlıyorsun sen? Kayıp mı oldun? Nerede yaşıyorsun?
Ailemle.
Ailen nerede yaşıyor?
Benimle.
Siz hepiniz nerede yaşıyorsunuz?
Evde.
Eviniz nerede evladım?
Komşunun evinin yanında.
Lan komşunun evi nerede?
Söylesem inanmazsınız.
Söyle.
Bizim evin yanında.
Ne bakıyorsun kardeş?
Güzelliğine bakıyorum aslanım.
Vay bak sen şu velete. Kimsin lan sen?
Ben misafir çocuğuyum. Yani ecelim.
Bak yaramazlık yaparsan anneme söylerim sana.
Benim işim annenle değil. Sen de aslanım.
Ufaklık git, bilgisayarımda oyun var. Hem Roma'yı falan yakarsın.
Benim Roma ile işim olmaz. Bakmak istersem canından başlarım.
Bak haddini aşıyorsun, haddini bildiririm ha sana.
Rajon mu kesin lan sen bize?
Kesiyorum, beğenemedin mi?
Yo beğendim. Geçen Mahmut'unkini de beğendim. O da çok güzel rajon keserdi. Ama genç yaşta gitti.
Ne diyorsun lan sen?
Ben mi diyorum? 2 lira 2 lira. 3 kuruşluk canınız var. Ona da 2 lira ödemeyeyim ha.
Aa tokatı yiyeceksin ha.
Sen vurursan dikiş atarlar. Ben vurursam toprak atarlar.
Ben gidiyorum ya. Ne biçim misafir çocuğu bu? Resul, bana bir bardak su getirir misin? Lütfen.
Bana ne? Kalk kendin al.
Oğlum ayıp lan sana. Ben senin abinim abin. Sen abi bana para lazım dediğinde cebimdeki bütün parayı çıkarıp sana vermiştim ben. Seni okşar öperdim hep. Sen bilgisayara oturmak istediğinde ben kalkardım, sen otururdun Resul sen.
Ben suyunu getireyim abi. <laughs>
Neye gülüyorsun lan sen?
Sular kesikti. Ben de kendi musluğumdan doldurdum.
Benim bir saatlik işim var da kardeşimi sana bıraksam bir sorun olur mu? Sorun yok kardeşim, gelsin. Resul gel.
Selamünaleyküm.
Sen ne kadar tatlı şeysin. Hadi gel çizgi film izleyelim.
Çizgi filmi boş ver aslanım. Sen bana boyunla kilonu söyle.
Sen ne yapacaksın boyumla kilomu?
Tabut ölçüleri için dar gelmesin.
Tehdit mi ediyorsun lan sen beni?
Benim tehdit ettiklerimin hepsi mezarda.
Yaklaşsana. Sende hiç adamlık cesaret yok mu?
Hayırdır aslanım? Sana mı lazımdı?
Resul Reis, her şeyin bir sonu var. Senin de isminin sonu bugün.
Benim adım ezanla başladı, selayla biter koçum.
Pes ediyorum. Ne istiyorsun sen benden?
1 lira var mı 1 lira?
Bir kuruşum bile yok.
Bir kuruşun yoksa bir duruşun olsun aslan.
Kimsin lan sen?
Şaka yaptım lan, korkma. Bir Pepe aç da izleyek.
Bugün benim canım kardeşim ne giymek ister?
Kefen.
Bugün canım kardeşim nerede uyumak ister?
Mezarda.
Bugün canım kardeşim hangi arabayı kiralayayım?
Cenaze arabası.
Bir bakalım bugün kim gelecek?
Azrail mi?
Bahçemizden gül koparanlar.
Kendi mezarına diksin.
Resul, sütün hazır.
Tamam anneciğim, geliyorum. Anne, baba,
Çocuk kayıp mı oldun sen? Nerede yaşıyorsun?
ailemle,
Ailen nerede yaşıyor?
benimle,
Lan siz hepiniz nerede yaşıyorsunuz?
evde,
Hepiniz nerede evladım?
komşunun evinin yanında.
Lan komşunun evi nerede?
Söylesem inanmazsınız.
Söyle.
Bizim evin yanında.
Ne oluyor lan?
Fatih abi ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın oğlum?
Hani komşu komşunun külüne muhtaçtır ya. Ben de gittim bütün sigara küllerini komşunun balkonuna attım.
Resul, ne yapıyorsun sen burada? Kalk toprakla oynama, üstünü kirleteceksin.
Bana insanların topraktan yapıldığını söylemiştin, öyle değil mi?
Evet, öyle.
O zaman ne olur bana yardım et abi. Annemizi geri getirelim.
Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok.
Aşkım ne iyi oldu ya ailenle tanıştıracağım.
Aynen, onlar da çok heyecanlı. Karıcığım biz geldik. Şşt, yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader, tecavüze mi uğradınız? Oh shit! Ah onları nasıl pis edecek? Benim kardeşime kimse karışamaz oğlum.
Aha abi adam geldi.
Lan Fatih, Azrail'e mi bulaştın oğlum sen?
Ben dalıyorum abi.
Sen de al kafasına kafasına. Abo, neyse ben kaçayım da canımı kurtarayım. Bana yakışır mı lan? Benim adım Cinayet Resul. Cinayet Resul'e bulaştınız oğlum. Benim kardeşime kimse karışamaz oğlum. Abi, Sıhhat emanet. Onu alayım sonra yine de.
Abi beni niye kurtarmadın ya?
Ne yapayım kardeşim? Erkekliğimiz buraya kadar mı? Hayırdır delikanlı, ölmeye mi geldiniz gömmeye mi?
Sana ne lan bücür?
He, ben anladım, siz ölmeye gelmişsiniz belli.
Ne diyor lan bu?
Canınız diyorum, kaç kuruş eder?
Abi cidden benim canım kaç kuruş eder? Salak salak konuşma, adam bize racon kesiyor. Gel lan buraya.
Adım atarken bir daha düşün istersen koçum.
Hayırdır Resul Reis, bir sıkıntı mı oldu?
Azrail'in işi çıktı, ben yardımcı olacağım arkadaşlara.
Bunun için mi çağırdın lan beni?
Diğer sefere kefeninizi hazırlayın oğlum.
Abi bugün de ölmedik ha, çok şanslıyız.
Salak salak konuşma, düş önüme. Oo Resul, bugün hava çok güzel değil mi?
Aynen aynen. Havada şerefsizlik kokusu bile var.
Anlamadım.
Yakışır mı lan yenge dediğin kıza yavşaman?
Ağır ol lan, ne yengesi?
Bizdeki ağırlık sizdeki teraziyi bozar aslan.
Bak senin canını sıkarım.
Sen benim canımı sıkarsın ama ben senin kafana sıkarım.
Sen bana baksana bir.
Bakışlarımın hedefi olma güzelim. Seni de yalan ederim.
Resul rahat bırak bizi.
Bizim rahat edemediğimiz yerde kimse istirahat edemez.
Yeter lan. Resul, nereye gidiyorsun?
Akşama senin cenaze törenin var aslanım. Oraya gidiyorum. Ama sen de fazla geç kalma.
Ahmet Kaya'nın da dediği gibi.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz.
Bu şehirde yine ölüm var.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var.
Oğlum seni öldüreceğim lan.
Abi çakmağın var mı?
İçmek için yeterince küçük değil misin?
Belki ölmek için yeterince büyük müyüm?
Aşkım soğan aldın mı bugün?
Her gün her gün soğan alıyorum Buse. Nereye gidiyor bu soğanlar? Al işte Resul'ün elinde. Resul, nereye götürüyorsun sen o soğanları?
Ablama bir tek senle soğanları ağlatıyorum. Seni çöpe atamayacağıma göre ben de soğanları atıyorum.
Oğlum yapma. Çocuğum vurma.
Hanım niye vuruyorsun çocuğa?
Üniteye vuruyor ama.
Peki hanım, onun vurduğu mu önemli yoksa senin vurduğun mu?
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.
Teşekkür ederim yenge. Eline sağlık.
Afiyet olsun kardeşim. İkinci tabağı da getireyim mi?
Yok yenge, karnım doydu.
Hanım, Resul nerede?
Bugün biraz tuhaftı. İçeride oturuyor.
Resul! Ne yapıyorsun oğlum burada? Canın neden sıkkın?
Eskiden annem yemek yaptığı zaman ikinci tabağa getirir mi diye sormazdı. Bugün yengem ikinci tabağa getirir mi diye sordu. Abi sana bir şey diyeceğim.
Sor kardeşim.
Annem bir daha geri gelmeyecek değil mi?
Arkadaşlarla buluşmaya gidiyorum.
Kimden izin aldın?
Birinden izin almam mı gerekiyor?
Bilmem. 30 dakika içinde burada ol. Bir saat içinde evde ol. Kafana göre takıl. Ne zaman istiyorsan o zaman gel. Geldiğinde en sevdiğin yemekleri yapacağım. Üstüne de bir kahve güzel gider. Ama bunlar sahte.
Umarım az da olsa yüzünüzde tebessüm oluşturabilmişizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.